Hakkında ne düşünüyorsun? Ne düşünebilirim? Ne düşünebilirim? Ne düşüneyim yani? Kasino. Arkadaşlar bakın şimdi.
Bu Eray niye bilgisayarı niye amına koyayım benim ilkokuldaki bilgisayarlar gibi lan? De.
Sistem çok basit. Eğer bu içerikten rahatsız olunuyorsa izlenmemesi lazım.
Hı?
Adam İngiltere vatandaşı mı? İngiltere vatandaşı.
Hı?
Kaç senedir orada? Yapıyor mu bunu? Yapıyor. İzleyicileri bunu şu an bakayım kaç izleniyor adam?
Gazete orada değil, burada doğdum.
7000 izleniyor. Okey ise ne diyebiliriz ya bize? Niye la burada laf düşüyor ki? Diğer yayıncılara ya da herhangi birisine.
Adam işte adam.
Anladınız mı?
Adam.
Yani kendi bileceği iş. Ama geçen şey klibini gördün mü?
Hı.
Ben şey diyordu. Ben kasino hayatta oynamam falan diyordu da.
Yapmam.
Biraz işte büyük konuşmamak lazım bazen.
Aynen öyle. Onu öğrendim zaten.
O komik. Onu söyleyeyim bak. O komik.
Abi bir haftada 50 bin pound borç ödedim. Zar zor geçiniyordum baba. 8 saat yayın yapıyordum, bana 150 dolar para veriyordu kıcıp. Ne yapayım? Ya tıra dönecektim ya başka bir yöne yönelecektim. De. Kıcıpla geçinemiyordum artık. Ha. 6000 7000 izleniyoruz bu aralar. Normalde 4000 5000 izleniyoruz. Ve bana hiç kimse sponsor olmuyor. Neymiş? Küfürmüş. Alakası yok. Küfür eden herkese bir sürü sponsoru var. Bana kimse sponsor olmuyor abicim. Ne? Çünkü ben İngiltere vatandaşıyım. Türk vatandaşı değilim. Ben de o zaman madem öyle, öyle göte böyle yarak. Benim için kumar yasak mı? Değil. O zaman ben de kumarı yaparım amına koyayım. Ne? Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Ne? Bu kadar basit. Şöyle bir şey. Benim yaptığım kumar yayınları Bir suç değil. Ben bir suç işlemiyorum. Sıfır suç. İngiltere'de gazino, kumar tamamen yasal. Hiçbir suç yok. Hatta kumardan kazandığın paranın vergisini bile ödemene gerek yok. Ha gösterim. Do you have to pay tax from money won from gambling? No matter how big you win, your gambling income is not taxed. Ne kadar büyük kazanırsan kazan diyor. Senin kumardan kazandığın paranın vergisini ödemene gerek yok diyor. De. Yani ben burada bir suç işlemiyorum. Tek kötü yönü ne? İnsanları kumarı teşvik ediyor. Evet. Ve haram. Haram konusuna gelirsek amına koyayım. Bir sürü adam her boku yiyor. Zina yapıyor. Am yalıyor. Göt yalıyor. Güzel karıların bokunu yiyor. Güzel karı görünce salyası akıyor. İçki içiyor. Her sikimi yiyor. Kumar haram. Yok yahu.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma.
Ne?
Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Amına koyayım, sene sonu gelince kuyruklara girerler kilometreleri uzakça. Neymiş, bir milli piyango vurayım da zengin olayım. E abi o haram değil mi? Ha, şimdi arkasında devlet olunca haram değil. Ama arkasında devlet olmayınca haram. Ne? Ha? Türkiye'de kazı kazan yok mu abicim? Türkiye'de kazı kazan yok mu? Kumar değil mi abicim o? Ne alaka mı? Para yatırıp para kazanmıyor mu? Kumar mı değil mi? E o niye yasal? Çünkü arkasında devlet var. Milyonlarca para kazanıyor. Devletin Türkiye'de kumarı yasaklamasının sebebi haram olduğu için değil. Haram olsa ilk önce faizleri durdursunlar. Kumarı yasaklamalarının tek sebebi arkasında mafyalar var ve devlet bu işten para kazanamıyor. Budur abicim. Bu yüzden. De. Bu yüzden haramıymış, şuymuş, buymuş, bunlar sadece insanları kandırma şeyleri abicim. De. Kimse kendini kandırmasın. De. Ha. Evet. Kumar oynayarak insanları kumara teşvik ediyor. Doğru. Olma. Amına kodumun yarrağı. O zaman evden de çıkma. Bakkala da girme. Bakkalda alkol satıyorlar. Belki görürsün de aa canım çeker dersin, içersin amına koyayım.
Ne? Şimdi bana bunu söyle. Ben dükkanda, ben annemin babamın dükkanında alkol sattığımda insanlara, o niye haram değil? O niye teşvik değil de ben kumar oynayınca teşvik oluyor? Aynı şey değil mi abicim? Aynı şey değil. Alkol haram değil mi abi? E satıyorsun. Türkiye'de bir sürü tekel var. Lokur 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 bira satıyorlar insanlara. Ya ananın amını sikeceğim. Kim bu ya? Bir sus. Amına kodumun. De. Lokur lokur alkol satıyorlar insanlara. O niye haram değil mesela? Gidip insanların dükkanını bombalıyorsunuz mu? Sen niye insanlara alkol satıyorsun? Yarram. Sokağa çıkıyorsun, insanlar sigara içiyor. Sigara haram değil mi? Küfür. Küfür. Küfür ediyorlar. Sikiş. Sokaklar orospu kaynıyor amına koyayım. E hani zina? Ne? Ama ben burada alkol oynayınca herkesin gözüne batıyor. Ne? Oğlum niye patrik atıyorsunuz? Haksız mıyım abi? Ne? Kumarı savunuyorsun. Savunmuyorum.
Atın ama Patrick spamı yapın. Patrick atmayanın götünü sikeyim.
Ya bu Black'i nasıl hala atıyor bu ya?
De.
Oğlum ben Eray'a bir şey demiyorum ki. Neyse şunu bitirek.
90 bin ödeme alınacak KCP. Abi vermiyor pezevenk ya. Abi ya, yani yurt dışında adam oranın vatandaşı yapmak istiyorsa ne diyelim yani. Adama yapamazsın mı diyelim yani.
Aynen öyle.
Kitlesi de bir şey demiyorsa ne yapalım, dövelim mi yani? Mustafa kaç yaşında adam yani 30 Mustafa abi kaç yaşındaydı?
33'e gireceğim 3 gün sonra.
30 yaşındaki adamı gelip biz nasihat vermek şeyinde değiliz yani. Konumunda değiliz baba. 32 yaşında adam. Kendi bileceği iş.
Eray haklı. Ne? Başka ne var?
Hey, take the fucking Turkey flag out of here.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama. Bu ne alaka lan?
Yalama.
Amına kodumun yarra.
Abi banımı açar mısın lütfen, adım FRK23 FRK23 FRK23.
Başka ne var abi? Başka kim ne paylaşmış? Ne? O mu sadece? Eray'ın yorumu mu? Yorumlarına bak. Bana ne abi yorumundan? Bana ne abi? Bugün kumar yüzünden beni linçlerler. Kumarı bırakırım he diyorum diye linçlerler. He'yi bırakırım küfür ediyorum diye linçlerler. Küfürü bırakıyorum ekrana bakıyorum diye linçlerler.
İlk yapacağı şeyi söylüyorum.
Ne? Ya o İrlanda orospu çocuğunu gördüm zaten. Ne? Haskoloğlu paylaşırsa boku yedin ama. Niye? Ne olacak MİT Türkiye'den gelip beni mi alacak amına koyayım kumar oynuyorum diye? Alır. Vay amına koyayım la, ben ne yapıyormuşum oğlum, ben insan katlediyormuşum lan. Ne? Oğlum siz daşşak mı geçiyorsunuz? Kolay mı lan İngiltere'ye girip İngiliz vatandaşını kaldırmak? Siz şaka mısınız oğlum? Benim Türk kimliğim yok lan. Ben İngiliz vatandaşıyım. Hem Türk kimliğim yok. Erişim engeli getirirler. Var zaten. Ben kumara girdiğimde slot ve kasino kapanıyor Türkiye'ye. Ne?
Gürültülü hayvan. Gürültülü hayvan. Gürültülü hayvan.
Yani anlamıyorum abi. Ben burada bir şeyler yapınca niye hiç kimsenin umurunda olmuyor? Beni burada Kick 5 aydır sikiyor amına koyayım. 5000 izleniyorum. Kick bana 100 dolar para veriyor. Ben bunları söyleyince dilenci oluyorum. Yani hiçbir şekilde bu Twitter'da, bu Kick, bu sosyal medya aleminde hiçbir şekilde hep yaptığın hep yanlış.
I love you.
Hiçbir zaman doğru bir şey yapmıyorsun. Ne yaparsan yap her şey yanlış yapıyorsun abi. Burada konuşmam bile yanlış amına koyayım.
Gürültülü hayvan. Gürültülü hayvan. Gürültülü hayvan.
Allah'ım başladık gene. Benim bu kolum niye kaşınıyor ya?
Yo. Yo.
Sikeceğim kumar muhabbetinizi Wukong gir abi.
I love you.
Ça. Onu bunu bilmem. Bak. Onu bunu bilmem. Benim için önemli olan şey ne biliyorsunuz mu? Yemin ediyorum. Beni ben yapan sizsiniz. Benim için önemli olan sizsiniz abi. De. Siz bana şimdi kumarı bırak deyin, bırakmayanın adı orospu çocuğudur. Sorayım. Bırakayım mı abi? Bu ay sonu bırakayım mı? Bak ciddi diyorum bırak. Tamam abi bırakıyorum, okey. Tamam. Tamam. Daha da yapmam amına koyayım. De. Daha da yapmam. Tamam. Okey. De. Bu ay son. Anket aç abi. Anket aç. Ama şöyle bir şey. Şu anda drama olduğu için beni izleyen bir sürü insan da yok. Benim için önemli olan o. Bana sikmişim Twitter'ı. Sikmişim onu, sikmişim bunu abi. De. <clears throat> Ne kazandı? Ha. Bırakmasın. Konu kapandı. Devam amına koyayım. İt yürür, kervan yürür. Arkamdan konuşan önümdekini yesin. Varsa bir derdi olan buyursun Kuzey Londra abicim. Bu kadar basit. Bu çok kolay amına koyayım Twitter'da yazı yazmaya. De. Ki şunun farkında değiller. Ben bir dahakine Gamdom'dan çok daha para isteyeceğim. Amına koyayım. Kim Gamdom'un bu kadar reklamını yaptı lan? De. Beni linçleyeceğinize amına koyayım daha çok reklam yapıyorsunuz. De.
Seni çok seviyorum aşkım. Beni yatağa götürür müsün? Beni yatakta sabaha kadar çatır çutur siker misin? Abi bu nasıl hala blep atıyor ya? Şimdi çekilişi yapacağım. Gandom'da millete para dağıtacağım. Kumar parası. He? Kıskananlar çatlasın. Yarrağımı yiyin. Amına kodumun yarrakları. Ne? Bu çekilişi nasıl yapacağım lan? Bu ID'yi nasıl yapacağım? Ne? Ali sesime ne oldu lan? Sesim... Yok ya, adam şey atmış. Ses değiştirme atmış satakatla. Bak satakatla ses değiş... Oha!